Herkese merhaba sevgili dostlarım. 21 Mart Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında 2 altılı ganyan mevcut ve 4. koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız. Yine Bursa Hipodromu'nda zevkli yarışlar var ve 4. koşu itibariyle altılı ganyan saatler 15.30'da başlamış olacak. Bizler yine takip safkanlarımızı sizlere paylaşacağız sevgili dostlarım. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanları, daha sonra bizlerin takip safkanlarını ekleyerek en iyi kurguyu oyunu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın ilk ayında ben 6 numaralı Kılıç Faro'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Zira takip bir safkanımız bugün için yine Onur Yıldız'la start alacak. Daha sonrasında ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Öner Bey'inden de bir çok çok iyi yarış bekliyorum. 6 numaralı Kılıç Faro'nun en yakın rakibi olacaktır. 6-1, 1-6 bu bitirim ikiliyi küçük kuponlar için yeterli gördük. Geniş kupon yapacak yarışseverler için 4 numaralı Oğlum Yaman, 5 numaralı Gencetay ve 11 numaralı Offside'dan koşunun bombalarını bekleyebilirsiniz. Sıralamamız 6-1 çizgi 4, 5 ve 11. İkinci altılı ganyanın ikinci ayına baktığımızda 4 Fikar İngilizlerin kapışmasında ben sürpriz bekliyorum bu koşuda sevgili dostlarımız. İlk önce takip bir safkanımız ile başlayacağım. 9 numaralı Grey River Nevzat Avcı ile ben kazanmasını bekliyorum. Son yarışındaki dördüncülüğünü çok beğenmiştim. Rakiphanesinde ise 11 numaralı Vilenda oldu. Mahmut Turan'la sürprize imza atabilecek bir diğer kapasitede olan safkan. 9, 11, 11, 9 bu bitirim ikilinin dışına ise 7 numaralı lider ise küçük kuponlar için yeterli sevgili dostlarımız. Daha da geniş oynayanlar 5 numaralı Hookdini'yi de değerlendirme alabilirler. Sıralamamız 9, 11, 7 çizgi 5 numaralı safkan. Evet, altılı ganyanın 3. ayına baktığımızda Tulyar koşusunu seyredeceğiz. 1400 metre kum pisti Arap atlarının mücadelesinde 1 numaralı oğlum Serkan'dan ben çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Rakiphanesinde 8 numaralı Sinoplu Merve yine sevdiği pistte ihmal edilmemeli ve daha sonrasında ikili avantajıyla 6 numaralı Toros Dağı ise Tolga Yıldız'la ihmal edilmemeli sevgili dostlarımız. Bu koşuyu bu 3 safkanı yeterli gördük. 1, 8, 6. Altılı Ganyan'ın 4. ayağını oluşturan maiden mücadelede tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da çalışmalarını Oğuz Eren'le sürdüren ve meydandan çıkmaya yakın gördüğümüz 5 numaralı Kertenkele Ferhat günün bankosudur. Altılı Ganyan'ın 5. ayına baktığımızda 1400 metre kum pistte Arap atlarının birincilik mücadelesinde ben 4 numaralı Acar Er'den çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Zira sevdiği jokey ile start alacak. Rakiphanesinde ise 5 numaralı Arda'nın Ateşi Halil Kaplan'la start almasıyla birlikte ikinci şanslı safkan. Daha sonrasında 3 numaralı Tiranlı ise Kadir Tokaçoğlu ile ihmal edilmemeli. Bu 3 silahşörlerin dışına çıkacaksa eğer koşu geniş kupon yapan yarışseverler için 8 numaralı Şah Dragon ve 2 numaralı Sınır Tanımaz sürprize imza atabilir.
Günün kapanış mücadelesi İngiliz safkanlarına mahsus. Bu koşuda ben 10 numaralı Overty'den çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Hatta alternatif banko olarak önermek isterdim sizlere sevgili dostlarım. Fakat ben burada bir diğer sürprize imza atabilecek kapasite olan 3 numaralı Sistem Sens'i de Selim İpek'le ihmal etmeyeceğim. Zira Selim İpek ya altılı ganyanın ilk ayağında ya da son ayağında yarış kazanmasını beklediğim jokeydir sevgili dostlarımız. Bu 10 ve 3 numaralı safkanların dışına geniş kupon yapacak yarış severler, rakip arayanlar 2 numaralı Neyzen ve 4 numaralı Boston Pozisyonu da değerlendirmeye alabilirler. Sıralamamız 10, 3, çizgi 2 ve 4. Bugün için Bursa 2. altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.